Herkese merhabalar. Bugün Trabzonspor'u ligde, Avrupa Kupası ikide yani Konferans Ligi'nde şampiyon yapan taktiği göstereceğim. Gerçekten çok uğraştım. Yani e, bir sürü taktik denemesi yaptım. Tek seferde ilk yılda hem ligde hem Avrupa'da şampiyon hangi taktik yapabiliyor vesaire diye büyük emek harcadım. Çok sonunda da güzel bir sonuca vardığımı düşünüyorum. Yine e, dizilişi biraz farklı, biraz bir önceki Fenerbahçe taktiğimize benziyor ama çift forvetli değil, farklı bir şekilde oldu. Güzel, çok gol attık, az gol yedik, ligde iki kez mağlup olduk vesaire. Şimdi hepsine geçeceğiz. Önce ben en bu kariyerin en can alıcı noktası Avrupa Kupası iki yani Konferans Ligi'ne aldığımız sekmeyi gösteriyorum. Muazzam ya gerçekten, ilk yılda yarı finalde şanslıydık çünkü biz Anderlecht'i yendiğimizde Tottenham West Ham'a yenildi. Yani belki karşımıza Tottenham çıksa çok <laughs> yani şampiyon olamayabilirdik çünkü aynı gruptaydık. Bizi çok zorlamıştı onlar. O yüzden şansımız da yaver gitti. Finalde Avrupa Kupası'nı yani diğer adıyla Konferans Ligi'ni kazandık. Penaltılarla da olsa aldık. Büyük başarı. Gol krallığında Canini var Trabzonspor'da. Şöyle göstereyim. Bu yıl çok işimize yaradı. Hemen taktiğe de geçelim. üç bir dört bir bir şeklinde bir taktiğimiz var. Gerçekten yani aslında güzel duruyor. Öyle absürt bir diziliş değil. Üçlü savunma oynuyoruz. Üçlü stoperin sağında Berat, pasör stoper solda Denswil ve ortada Vitor Hugo var. Vitor Hugo'yu standart stoperde kullandım. Diğer iki stoperimizi Berat ve Denswil'i ise pasör stoperde kullandım. Şimdi Berat'ı ben stopere alıştırdım. Burada gerçekten güzel performans sergiledi. Keza profil de buna çok uygun. Bu yıl full oynadı ve artık bir pasör stoperi e, sırıtmadan oynayabilecek noktasına geldi. bir gol üç asist oynadı. beş kez maçın adamı olmuş. Toplam elli altı maça çıkmış. Gerçekten muazzam. elli altı maçta iki gol dört asisti var. Savunmaya yeni bir yerli bir pasör stoper kazandırmış olduk. Hemen gelelim Denswil'e. Denswil'in geçmişine baktığımızda o da toplam elli bir maça çıkmış. iki gol dört asistle e, stoper olmasına rağmen skora fazlasıyla katkıda bulunmuş. Vitor Hugo'ya gelelim. Vitor Hugo'yu standart stoper savunma rolünde kullandık. İki tane pasör stoperin yanında stoperleri dengelemek amacıyla. Geçmişe baktığımızda elli altı maça Vitor Hugo da çıkmış. iki golle oynamış. Asist yok. Doğal olarak pasör değil, standart stoperde. Hemen gelelim. Önlerinde defansif oyun kurucu Marek Hamšík. Hamšík ne yapmış? Hamšík de elli sekiz karşılaşmaya çıkıyor. Bunlar da üç gol on yedi asistlik bir güzel bir performans sergiliyor. Hani defansif oyun kuru, kurucu olduğu için gole etkisi olmadı ama Asist olarak güzel bir etkisini gördük. O rolde çok güzel iş yaptı. Hemen gelelim. Kanatlarımız defansif kanat oldu. Yani o boşluğu kapatıp hücuma da zaman zaman etki sağlayabilecek iki tane oyuncumuz vardı. Kimdi bunlar? Bruno Peres ve Trondsen. Bruno Peres'e gelelim. Bruno Peres muazzam bir dribling ve ilk kontrolü var. Bu yüzden hani defansif kanatta hem savunma hücum arasındaki o bağlantıda gidip gelmeyi rahatça sağlayabilecekti. Geçmişe göz attığımızda elli iki karşılaşmaya çıkıyor kendisi. iki gol sekiz asiste e, ortalama bir performans sergiliyor. Yani bu bağlamda kanatlarımızın fazla skora etmemesi fazla önemli değil. Çünkü kanattaki açığı kapatması bizim için daha önemliydi. Boşluk vermediler. Güzel takım oyununa uyum sağladılar. Trondsen'e gelen Trondsen'de maalesef hız ve hızlanma çok düşük olduğu için teknik ve zihinsel özelliklerinden faydalandık kendisinin. Trondsen'de toplam elli altı maça çıkıyor. Toplam on üç asist yapıyor. Ligde dört asist var ama uluslararası Avrupa Kupası vesaire derken toplam on üç asisti var. Hiç fena değil. Ve geliyoruz Nwakaeme ve Visca. Nwakaeme'ye baktığımızda profilini biliyorsunuz zaten ama ben burada onu mezzala hücum olarak farklı bir rolde denedim. Ve geliyoruz ki elli maça çıkmış, on yedi gol dokuz asistle bence orta sahada çok güzel bir skora katkı sağladı Nwakaeme. Visca'ya geliyoruz. Visca'yı da merkezde kullandım. Mezzala hücum şeklinde. Toplam o da elli maça çıkıyor. on dört gol on üç asistle çok dengeli güzel bir performans sergiliyor. Ve burada belki en kilit e, oyuncumuz diyebiliriz. Bakasetas. Bakasetas'a baktığımızda hemen gelelim. O da elli altı maça çıkıyor. Toplam yirmi sekiz gol atmış. on üçte asisti var. Yani çok çok üst düzey bir performans sergiledi bu yıl Bakasetas. Ee, gol kralı gibi gollerini şakır şakır attı kendisi. Gelelim Djaniny'ye. Djaniny de yaratıcı forvette oynadık, oynattık Djaniny'yi. otuz iki maçta on yedi gol üç asistle e, bir ligde performans sergiledi. Totale baktığımızda elli üç maça çıkmış, otuz dört gol beş asistle Avrupa'da gol kralı oldu. Ama ligde kim gol kralı oldu? O da bizden. Hemen bakalım. Ligde ise Bakasetas yirmi golle gol kralı, Djaniny on yedi golle ikinci sırayı yer almış. Ortalama puanda Hamşik ve Bakasetas ilk üçte. Hamşik de asist kralı olmuş. Yani Ioannovis ile birlikte birinciliği paylaşmışlar. Güzel bir kariyer geçti. Ya taktiğimiz bu şekildeydi. Mezzala vesaire benim çok sevdiğim bir rol artık mezzala. Merkezde onları kullandık. Bu şekilde bir taktiğimiz, dizilişimiz oldu. Hemen bir oyun anlayışımıza vesaire bakalım. Oyun anlayışımız pozitif futbol. Topa sahipken kısa pasla oynuyoruz. Defanstan kısa pasla çıkıyoruz ve sağdan soldan içe bindirenlere pas atıyoruz. Koşu yoluna pasımız var. Rakip ceza alanına paslaşarak giriyoruz. Rakip savunmanın üstüne gidiyoruz ve daha yaratıcı oynuyoruz. Tempomuz aşırı yüksek. Dar oynuyoruz bu arada. Geçiş oyununda ise topu kaybettiğimizde karşı pres yapıyoruz. Topu kazandığımızda kontraya kalkıyoruz ve, ve top kalecideyken topu hızlıca elden çıkar diyoruz.
Topu stoperlere veriyor. Niye? Burada iki tane bizim pasör stoperimiz var ki beklerimiz yani kanatlarımız ileride olduğu için merkezden yani stoperlerden oyun kuruyoruz. Elle kısa oyna dedim Uğurcan'a. Topu direkt stoperlere veriyor. Ve gelelim rakip top rakipteyken neler yaptığımızda. Offside taktiğimiz var. Savunma hattımız önde olduğu için markı ve topa müdahale seçeneğimizi seçtik. Yüksek şiddetli pres, çok yüksek şiddetli. Çünkü ön alanda biraz kalabalık olduğumuz için rakibi boğuyoruz. Top kapmada topa dal seçeneğimiz var. Biraz sert, yoğunluğu yüksek bir taktik. Savunma genişliğimiz standartta. Rakip baskı hattımız önde, savunma hattımız ise çok önde. Böylelikle nasıl oluyor? Savunma hattımız orta sahaya yakın olarak bu şekilde e, top kazandığımızda vesaire pas trafiğimiz daha sık ve daha yakın oluyorlar birbirlerine. Kısa topu daha rahat yapabiliyoruz. Ve gelelim ligde neler yapmış bu takım. Lige göz attığımızda otuz sekiz karşılaşmada toplam yirmi beş galibiyet, on bir beraberlik, iki mağlubiyet almışız. Beraberliğimiz biraz fazla ama iki mağlubiyetle muazzam bir seri yakalamışız. Gerçekten seksen altı puanımız var, kırk bir averajdayız. İyi gidiyor her şey. on numara bitirmişiz sezonu. Ve gelelim Avrupa Kupası iki yani Konferans Ligi'ne alırken ne, hangi süreçten neler yapmışız bir küçük bir göz atalım. Tottenham, Trabzonspor, Zorya ve Mura'nın olduğu bir gruptan ikinci olarak çıktık. İki mağlubiyetimiz var. Bunları da zaten Tottenham'dan aldık. De- dediğim gibi finalde belki Tottenham olsa çok farklı şeyler konuşuyor olabilirdik ama bir yönden bakalım. İlk maçımızda Trabzonspor olarak maalesef Tottenham'a yedi bir mağlup oluyoruz. Geliyoruz Zorya'yı kendi evimizde iki sıfır yeniyoruz. Yine geliyoruz iki bir Mura'yı yeniyoruz. Ardından üç bir deplasmanda Mura'yı yeniyoruz. Bu arada Tottenham yine farkları atıyor. Ardından deplasmanda Zorya ile bir bir berabere kalıyoruz ve geliyoruz iki sıfır kendi evimizde maalesef Tottenham'a yeniliyoruz. Ve geliyoruz birinci ön eleme turunda Jablonec ile karşılaşıyoruz ve totalde beş iki mağlup ederek ikinci eleme turuna geçiyoruz. İkinci ön eleme turunda ise Rennes ile karşılaşıyoruz. Rennes'i de e, totalde beş iki mağlup ederek hem kendi evimizde hem deplasmanda yenerek çeyrek finale adımızı yazdırıyoruz. Rennes de önemli bir ekip. Burada dikkat çekelim. Çeyrek finale geldiğimizde Partizan'la karşılaşıyoruz. Gerçekten yani bizi rahatlatan bir eşleşme oldu. Çünkü diğer takımlara, diğer rakiplere baktığımızda Partizan daha kolay bir takımdı bizim için ve güzel bir kura yap, kura çektik ve totalde altı beş kazanarak <laughs> turu aldık ama biraz gene rehavete hafif kapıldık ama kazanmasını bildik ve yarı finale adımızı yazdırdık. Yarı finalde ise Anderlecht'le karşılaştık. Yani ilk başta West Ham veya Tottenham'ı çekmedik. İyi ki. Çünkü dediğim gibi her ne kadar e, rakipleri baz aldığımızda burada en düşük rakip Anderlecht'ti. Şansımız yaver gitti. Anderlecht geldi karşımıza. Toplamda beş iki kazanarak her iki karşılaşmayı da kazanarak muazzam bir başarı elde ettik. Hız kesmeden Avrupa maceramıza devam ettik ve finalde West Ham ile karşılaştık. Tottenham'ı dediğim gibi E, yenmeleri bizim için sürpriz oldu. Bizim işimizi daha da kolaylaştırdı. Kazanmışlar ve üst tura West Ham'la Trabzonspor karşılaşıyor ve penaltılarla aldık. Hemen skora bir göz atalım neler yapmışız. Çok çok üst düzey bir performans sergilemedik ama fena değildi. Yani topla oynamamızın bizim yüksek olduğumuz biraz, yani West Ham bizi gerçekten zorladı. Bir an tur gidiyor gibi diyecektim ama penaltılarla aldık. Bayağı şeydi, e, güzel bir maceraydı gerçekten. Yani bu kariyerde tek olumsuzu Türkiye Kupası'nı alamadık. altıncı ve yedinci turda elendik diye hatırlıyorum. Yani gerçekten muazzam bir taktik. Başarılı olacağınızı düşünüyorum. üç bir dört bir bir şeklinde. Burada hepsini bahsettim. Bu arada Bakasetas'a özel talimat vermiştim. Onu da bildireyim. Boş alanlara koşu yapıyoruz. Mevkiden bağımsız oyna diyoruz. Daha fazla risk al diyoruz ve daha çok şut çekecek. Bu taktikte kendisini daha özgür bıraktığımız için kendisi gördüğünüz gibi yirmi sekiz gol attı. Yani müthiş. Evet, bu taktiğimiz bu şekildeydi. Diğer Süper Lig ekipleri, Avrupa'dan takımlar, çek, e, takımlarla ilgili de taktikler yapacağım. Bugünlük bu kadar diyelim. Bu videoyu burada bitirelim. Güzel bir taktikti. Şiddetle tavsiye ediyorum bu taktiği kullanmanızı. Farklı Football Manager videolarında, farklı kariyerlerde, farklı taktik videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.